Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Photoshop'ta e, bir mobil uygulama tasarlayacağız. E, bu tabi mobil uygulama e, hemen bu derste hepsini tasarlamayacağız. Yavaş yavaş adım adım gideceğiz. E, internette araştırdım. Hani böyle bir Türkçe kaynak yok. E, bu konu e, sizler için hani çok yararlı olacağını düşünüyorum. E, hem de internette bulunmamış bir Türkçe kaynak sizlerin işini çok güzel olarak karşılayacaktır diye düşündüğüm için böyle bir eğitim seti gibi bir şey hazırlamayı düşündüm. E, bugün sizlerle e, ilk olarak e, bir giriş ekranı tasarlayacağız. Yani splash screen dediğimiz e, giriş ekranını tasarlayacağız. E, diğer günlerde ise zaten e, diğer videoları, diğer tasarımları hazırlayacağız. Detay sayfalarını falan. E, bugün isterseniz hemen bir dersimize başlayalım yavaştan yavaştan. Ee, öncelikle Photoshop'ta bir çalışma alanı oluşturalım arkadaşlar. Ee, altı yüz kırka bunlar standarttır. bin yüz otuz altı e, yetmiş iki D P I olacak. Ee, şunu R G B yapalım. Ve beyaz boş bir ekran karşımıza geldi. Şimdi e, internetten isterseniz önce bir otel resmi bulalım. Bu bize lazım olabilir. Şöyle güzel şık otel resimlerinden bir tane alırsak mesela şu güzel gibi. Şu daha iyiymiş. Renkli canlı. Resmi farklı kaydet diyelim. Okey diyelim. Mesela bunu alıp bu şekilde bunu oranlı olarak büyütmek için arkadaşlar Alt Shift tuşlarına basılı tutup bu şekilde büyütebilirsiniz. Bu şekilde bir şey yapabiliriz. Bunun üzerine bir de şöyle bir, tabii bunun rengi, otel rengimiz, yani otel, biz öncelikle e, benim kafamda olan bir otel e, mobil aplikasyonu, oteller için kullanılabilecek bir aplikasyon. O yüzden otel resmi seçtim. E, rengimize tabii yani benim kafamda mavi var. Şöyle daha koyu bir mavi. Bunu tabii opasitesini düşürüp bu şekilde bir görünüm elde edebiliriz arkadaşlar. Bunu bir isterseniz blurlayalım. Bakalım nasıl duracak. Böyle de durabilir arkadaşlar. Şimdi ben internetten bir tane logo buldum. Ee, kimin olduğunu bilmiyorum. Şöyle. Bunu tabii biraz küçültelim.
Şu şekilde de ortalayabiliriz. Bunun rengini şu şekilde beyaz yapalım arkadaşlar. Daha şık durması açısından beyaz değil de bu renk tonunda. Evet arkadaşlar. Aslında bunu şöyle biraz daha büyütüp daha sonrasında buraya bir şey yapabiliriz. Hani loading bar gibi. Bu şekilde. Tabi bunun rengini beyaz değil de içerisini siyah yapabiliriz. Aynısından bir tane daha C T R L J ile oluşturup şu şekilde küçülttüğünüz zaman arkadaşlar tabi rengini bunun şuradan mavi yapabiliriz. Ya da daha canlı bir renk istiyorsak şuradaki sarı da aslında güzeldi. Tabi o direkt sarıyı almayacak. Evet, şöyle bir tabi sarı lacivert oldu ama olsun, ziyanı yok. Bu şekilde. Bunu aslında biraz daha küçültebilir miyiz diye bakıyorum. Bu şekilde bir e, bar oluşturmuş olduk. Yükleme barı. Türkçe adıyla tabii ki de. Şunu siyah mı kalsaydı aslında? Bakalım bir. Aslında bu renkte daha şık durdu. Evet arkadaşlar. İlk giriş ekranımızı tasarlamış olduk arkadaşlar. Ee, bundan sonraki derslerde dediğim gibi e, detay sayfalarını, e, arama sayfaları gibi e, alt sayfaları da tasarlayacağız. İşte bundan sonraki dersimizde bir ana giriş ekranı tasarlarız arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoları e, kanala abone olup e, videolara e, herkesten önce ulaşabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.